Ee, hayırlı günler arkadaşlar. Bizim tükenmezlerimizin yaptığımız e, oluşma zamanı oldu. Bugün ayın yirmi beşi değil mi?
Evet.
yedisinde yaptık. Ee, bayağı kaç oldu?
Ben Kerziban yarın paralanacak.
Ha.
Paralanacak mı?
<laughs> Yarın benim maaşım.
On altı. On yedi gün olmuş.
Keşke yarım gelseydik.
<laughs> on yedi gün olmuş arkadaşlar. Bunları on altıncı gün içmeye başlayın diye herkese anlatmıştık.
Para gelecek sanıyorum.
Ee, bizim on yedinci gün oldu. Arkadaşlar biz yaparken benim Meral arkadaşım e, dedi ki içine tuz koymazsan bu alkol olur dedi. Bir başka kanalda izlediğim eğer e, tuz koyarsanız o sirke olur dedi. Ben de birine tuz koydum, birine tuz koymadım. Bu da tuzlu arkadaşlar. Ee, ve bugün tadına bakıyoruz. Bunun tuz konmaması gerektiğini öğrendik. Çünkü sirkeye dönmüş birazı. Ee, bunun asıl içeceği şeker, e, şekerini bolca koyup şekeri de e, şey olup ne, ne oluyordu?
Karışma, karışacak mı?
Ee, ya e,
Şerbet mi?
Şarap.
Şarap mı?
hayır canım, şarap değil de. Hani bizim tarlada fermente oluyor.
Fermente.
Şekeri de fermente olarak şifaya dönüyormuş. Biz bunu böyle olduğunu öğrendik ama arkadaşlar bizim şeylerin bazıları sirke olmuş ama biz bunu yine de meyveli olduğu için içeriz. Bir taraftan içeceğiz, bir taraftan yine koyacağımız için.
Şunun rengi bile güzelleşmiş, güzel olmuş maşallah.
Evet, biri şey.
Şu değil mi? Evet.
E, şimdi arkadaşlar şimdi bunları komşularıma tattıracağım.
Tükenmez sirkeydi değil mi bu şeydi?
Tükenmez içeceği, şurup.
Gelmez. İçeceği.
Tükenmez içeceği, evet oydu.
Şurup, şurup şey. Ee, bunda kesin tuz var arkadaşlar.
Kerziban, kepçe yok mu? Kepçe.
Kepçeler nerede? Ben şeyini alıvereyim dedim.
Dur sen.
Fincanın alıverecek.
Fincanı, fincanı alıvereyim seni.
Ha.
Demir sokmayın içine diyor.
Şey, şey, plastik var diye karşıdaydı herhalde.
Ondan idi veya olur.
Bundan yapayım Zeynep, gel sen.
Tamam. Tamam Kerziban.
Şimdi hangisinin tuzlu, hangisinin e, tuzsuz olduğunu da tam bilmiyorum ama şunun kesin olarak tuzlu olduğunu biliyorum.
O kekir olmuş.
Pakize tat bakalım bu. Tuz var mı yok mu? Sen bilirsin onu.
Pakize, Pakize yengenin gözleri gibi dilleri de şeydir.
Rengi yok.
Tuz yok mu bunda?
Rengi güzel olmuş ama da.
Ha, bu zamanla daha da güzel olabilir ya. Hepsinden tatacağız arkadaşlar. Sizlere tavsiyem benim, siz
Fadime al bakalım.
Tuz yok ya maşallah işte.
tuz koymayın arkadaşlar. Şimdi alkol olur deniyor ya.
Pakize öngene şimdi katı ver sana dur.
Dur koyacağım.
Ben tutayım.
Alkol olur deniyor. Arkadaşlar bunun asıl olayı alttan alıp üstten koyduğun için on beş günden sonra devamlı içildiği için alkol olmuyormuş. Ben bunu sonradan öğrendim. Bunları yaptıktan sonra bir kanaldan öğrendim. E, tuz kesinlikle koyulmaması gerekiyormuş.
E, ama biz denemiş olduk arkadaşlar. Biri tuzlu, biri tuzsuz. Bu da tuzlu. E, daha sonraki yapanlar kesinlikle içine tuz koymayın arkadaşlar.
Onlar da sirke oluverir. Ne olacak?
Alkol olmuyormuş. Zeynep sen şeyden şundan içmedin galiba.
Ha, ondan mı?
E, yine de çok şifalı arkadaşlar.
Ya işte.
Kaç çeşit meyvenin aroması var burada.
Sirkesi.
Ee, sirke de olsa artık aroması. Navi sen içecek misin?
Ya ver Fadime'ye de ver. Hepsine doldur al.
Ben içtim içtim ben.
Fadime içti. Senin tadına bakıyoruz.
Ben içtim. Güzel olmuş.
Bu güzel mi?
Ben sonra.
Güzel olmuş güzel.
İyi bu. O iyi.
Bu iyi mi?
Eline sağlık.
Bu,
Ona
Yok diye mi kız dur?
bu tuzsuz. Buna o zaman şeker koyacağız. Ben ha,
buna şeker katılması gerekiyor.
Dur dur.
ben çok az şeker koyduydum. Buna
Dur yok.
Şeker şeker katılmazsa bu böyle kimse içmez.
şeker koyulması gerekiyor.
Şu, neden içmez? Çoluk çocuk.
Değişik bir şey.
Hayır. Çoluk çocuk içmez.
Evet.
Önemli olan çocukları bunda şey etmek, alıştırmak.
Değişik iyi.
Benim gördüklerim şekeri büyük bardaklarla koydular. Demek ki doğru olan o. Ben şimdi buna
Şerbet olacak.
Tatlılı olması gerekiyor.
e, şeker koyacağım artık.
Hani çocukların içmesi için genelde yani hadi büyükler nasıl gerek içebilir.
Büyük. Evet.
Ama çocukların içmesi için buna şeker fazla katılması gerekiyor.
Evet, evet. Fadime bardağın şu muydu senin?
Şu buydu benim.
Bir de, bir de şundan tat bak.
Kekiremsi oluyor.
Ondan bakmadım ben.
Ee, bakmadım.
Şundan bak.
Şundan mı?
Evet, ben ona bir de şey yapayım. Şimdi bugün e, büyük bardaklarla şeker koyayım. Çünkü benim gördüklerim narı tanesini koyayım.
Bir de nar katma Kerziban.
Narın tanesini koyayım.
Kekire olmuş.
Evet, benim narı kabuğuyla koydum. Her şey kabuğuyla konduğu için narı da kabuğuyla koyduğum için arkadaşlar bir de acımsı oldu. Siz narı kesinlikle kabuğuyla koymayın. Ben deneye deneye öğrendim. Pakize sen bundan içmedin değil mi?
Şundan işte.
Ay kat bakalım bana da.
Şundan işte.
Bunları ben şekerlerini bolca koyayım.
Demin şundan aldıydım.
Ondan sonra herkese mahalleye içireyim.
Midem böyle şey gibi oldu sanki. Yanıyor gibi oldu.
Sirke, e, sirke olmuş
Senin o
Asit var ya.
Zeynep.
küçükten değil mi ya? Ben de içtim ondan ya küçük.
Sirke olmuş.
E o ama bak işte sana dokanmadı.
Sirke olmuş ama şey Pakize.
Pakize senden benimki bir değil. Ben iki kere üç kere mide kanaması geçirdim.
Allah korusun. Ama bu şekerli olduğu için.
Yeter.
Eline sağlık. Güzel olmuş Kezban.
Bunu şeker yaparsak daha güzel olur Fadime.
Evet, bu şekerli güzel olacak.
Çünkü ben şeker koymadım.
Evet.
Ha. Ee, benim gördüklerim e, şeydi.
Şifalı
Büyük e, bardaklarla şeker koymuşlardı. Ben koymamıştım. O hatalı olmuş.
On, on da sirke de dolmuş.
Ha.
O sirke olmuş Kerziban.
Ama daha da var gibi ya sirkesi değil mi?
Şunu diyorsun değil mi?
Biraz daha var mı?
Şunu mu diyor?
Daha var sirke tadına başlamış olmaya.
Şu küçüğü mü diyorsun?
Biraz daha durdum o sirke olur.
O da onu tatmadılar daha onlar.
Hayır, onu ben tattım.
Onu tatmadı.
O nar kabuğu olduğundan kekire o.
Küçüğü mü diyorsun sirke diyor.
Şuna şu dedi Pakize. Demek ki bu tuzsuz, bu tuzlu, o sirkeye dönmüş. Yine de ben onun suyunu içtikçe şeker koyayım.
Şeker koysun.
Şeker koyayım, bu tamamen yine şuruba dönsün.
Düzelir o.
Çünkü tuzu biter.
Şeker olsun şeker.
Tuzu da az koymuştum. Denemek için az koymuştum.
Tamam, düzelir o.
E, düzelir. Şundan da bakacaksınız mı?
Şeker koyup tuz katarken şarabı etme navizaya yara.
Düzelir düzelir.
Na.
Yani devamlı alındığı için alkol olmuyormuş. Ben bunu çok araştırdım. İşte
Navizade zaten şarabına yatıp şarabına kalkıyor.
<laughs> Eğleniyorum ben ya.
öyle deme. Yanlış anlarlar, öyle değil.
Yo yo ben e, şaka olarak hani işimiz şaka makarak da.
Kimse. Ha. Fadime şundan da deneyecek mi?
Yok, içmeyeceksin artık, yeter.
Sağ ol.
Tamam.
Hepsi de iyi.
Çok
Arkadaşlar
Eline sağlık, ölmüşlerinizin ruhuna
sağ ol gülüm.
Ölmüşlerin
varsın.
kaç dakika oldu?
ruhuna varsın.
Herkese yarasın, şifa versin Cenab-ı Allah'ım herkese.
Ne dedin?
Evet sevgili dostlar, bugün eşim tükenmez diye bir şurup yaptı. Komşuları da davet ettik. Herkes tadıyor, tadıyor. Yorumlar alalım.
Güzeldi.
Zeynep Hanım, yorumlarınızı alalım.
Güzeldi.
Çok güzel olmuş. Ama ilk o ilk yaptığımız şekeri eksik, ona şeker katılacak.
Şekeri eksik. İçtiğim. Buna da buna da katıl.
Diğeri sirke ol, olmuş yani
Ona sirke.
Evet.
sirke tadı var daha Türkçesi.
Tuzlu da şirket adı var.
Ona sirke geldi.
Ona şeker katılırsa yine güzel olur. Yalnız diğeri kekire.
Tamam Kezban Hanım, sen de notlarını al.
Çok kekire. Ama güzel olmuş.
Ona göre eksikleri tamamla.
Arkadaşlar öğrendik. Fadime de konuşsun da.
Fadime Hanım, sizin de yorumlarınızı alalım.
Vallahi ben anlamıyorum sirke şeyinden ama güzel, ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Arkadaşım yapmış.
İyi iyi iyi.
Becerikli, güzel.
Ölmüşlerinin ruhuna varsın. Allah'ım çok versin.
Ama güzel olmuş da tabii ben anlamadığım için.
Evet Pakize abla, senin yorumlarını alalım. Ne diyorsun bu konuda? Olur mu olmaz mı?
Yorum, yorum iyi olmuş bile olmuş.
Söyle hangisi?
Olmuş bile hepsi de.
Evet arkadaşlar, tuzsuza onay verdi.
Hepsi de olmuş.
Komşularım tuzsuza onay verdi.
Güzel, ikisi de güzel olmuş hepsi.
Demek ki tuzsuz olacak.
Tamam
Elinize sağlık.
Ve devamlı içildiği için bir taraftan
öteki de güzel Fadime de yalnız o sirke halinde.
Elinize sağlık.
alıp bir taraftan da su konduğu için bu alkol olmuyormuş arkadaşlar. Biz bunu şeker şekerini fazlalaştıracağım.
Öğrendik.
Ee, bir daha da tuz koymayacağım. Bunu öğrenmiş olduk. Sizlere de öyle tavsiye ediyoruz. Kaç dakika oldu?
Oldu.
sekiz daha.
Ha.
Tamamlan ona on bire neyse.
Ha, bir de bundan tadalım. Ben tadayım o zaman.
Tat. İsterse bize şarkı söylen bu arada.
Şundan.
Türkü söyle.
Değil mi?
<laughs> Naviz Bey bu iş çok güzel yapıyor ama.
Bilen varsa söylesin hemen.
Hale de öyle diyor. Çok güzel yapıyor diyor.
Ne var her şeyden yapıyor.
Evet, evet, evet. Buna şeker konması gerekiyor. Çünkü ben daha önce de şeyde gördüğümde büyük bardaklarla şeker koydular.
Evet. Sen senin şu iri su var da ya.
He.
Ondan şekerini kat onun sen.
Kat.
He.
O zaman mükemmel olur.
Bir tane mi koyması lazım?
Yok canım birkaç koy.
Hatta şimdi getirip koyayım ben onu.
Hayır, fazla katsın.
Ara versen iki dakika.
Birkaç koy, birkaç. Değil mi? Birkaç koy.
Elma aldım. Geldiler. Hem karnımızı doyurduk. Yemeğimizi yedik biz de. Al dedim hadi götür.
Sirkeni de yap.
<laughs> Kıydık.
Şeker iyi perde, iri perdeymiş bak.
Ben dedim kıyamam evde sana telaş etmeyin.
Tamam, güzelmiş.
Geldi gari.
Arkadaşlar biz şimdi artık şekerimizi koyuyoruz. Bunu ileride yeniden içeriz. Yeniden test ederiz.
Ah, iyi.
Çünkü ben öncekinde çok az şeker
Kezban ondan yarım daha kat onu.
Bir daha kat.
koyalım. Çünkü fermente oluyormuş yani. O şeker fermente oluyor dediler. Bu şeker iyi olur falan anlattılar. Ben bilmediğim için arkadaşlar şu anda artık deneye deneye bunu öğreniyorum.
Bildin.
Öğreneceksin canım zamanla.
Ya ben hiç ilk defa duydum. O Vicdan Anne'nin bahçesinde duydum. Hemen yaptım. Dedim arkadaşlar ben ilk yapıyorum ama deniyoruz.
Tabii tabii.
Deneyerek öğreneceğiz.
Denemede yarar vardır.
Ha, deneyerek her şeyi deneye deneye öğreneceğiz. Bir de şey yapacağım Zeynep. Şalgam suyu.
İki her zaman daha yaşımız küçük öğreniriz. <laughs>
Evet.
Dört kolluya minesiye kadar.
Ama yaşadığımız sürece öğreneceğiz Allah'ın izniyle. Yaşadığımız sürece öğreneceğiz.
Dört kupluya.
Gel şimdi dört kolları da kalmadı.
Dört kupluya dedi.
Kestiler de gali iki kanat da verdiler, ondan gidiyorum.
Allah'ın verdiği ömrü yaşarken. Çünkü şalgam suyu ben zorsun hiç zor bir şey değilmiş. Çok kolay bir şeymiş.
Onun nohut, nohut herhalde mayası.
Hayır şey kız bulgurla şey.
Ona da kaçacak mı şeker?
Onu ön gününe de kat Kezban.
Bunları da katayım. Bunlar bu şeye dönsünler sirkeden. İçtikçe su koyarız.
Sirkeden çık. Ha.
Tuzu gider artık onlar da şuruba döner. Bu Osmanlı şurubuna döner, Türk şurubuna döner arkadaşlar.
Ha. Bir daha yarım daha.
Ha, kat kat.
Ötekine de katacaksan bir kat.
Bak Pakize bak ne diyorsa sen onu yap.
Bak yengem bilir.
Ya doğru olur ya yanlış olur de. <laughs>
<laughs> Ya doğru ya yanlış.
Yanlış olursa yollayıversin anası evine, ne olacak?
Ha, yeter. Ona, ona o yeter.
Bunu da buna koyayım gari.
He he ondan o da.
Ha. Hiç olmazsa şifalı şifalı içelim. Hop.
Çeker onu çeker.
Hop çok iyi.
Şeker.
Olsun.
Dur, hayır. İyi.
Kezban'dan gelin geldikçe içeriz. Yeter ki onda olsun.
İçeriz. Allah'ın izniyle olsun.
Kız olduktan sonra.
Çünkü tüke, adı tükenmez ya. Bir yandan su koyacağız, bir yandan içeceğiz.
Evet.
Tam bir şey olacak. Oldu mu?
Arama olacak da.
Onun aslında şöyle bir çeşmesi oluyor değil mi aslında?
Ya öyle ama çarşıya gidip alamıyorum ben Fadime. Öyle burnalı olacakmış.
Kezban ben bir sana gittiğimde bakıveririm.
Ha,
Yerlerde var.
Burmalı.
burnalı olması gerekiyormuş ki alttan alıp üstten koyacaksın.
Şey e, cam ol, oluyor mesela. Cam olmasa da şey olsa hani su bidonları var ya.
Camda cam. Zeynep.
Evet, evet.
Altından burmalı. Onlar olacak.
Ya küp ya küp olacakmış ya cam olacak o şey için. Fermi.
Senin vardı ya bahçede bir. Ama o
O plastik
O
plastikti.
Plastik plastik.
plastik.
olmuş.
Böyle cam acaba nerede olabilir?
Onlar olmuyor işte.
Bak Asımoğlu'nda vardır. Uşak Park'ta vardır.
He, İnci'de vardır.
Vardır, vardır.
İşte büyük.
Nafiz Bey, ben çarşamba günü pazara çıkıyorum ya.
Asımoğlu'nun yanında İnci var ya hastaneye giderken.
Bir bakıvereyim.
Nur Şeker Caddesi'ndeki ileride üç, Üçgen Park'ın orada.
He. Tamam işte niye o?
Ne deniyordu ona? Elmalıdere ya
Yolunun üstünü.
Ha, tamam, sen çekim yapıyorsun, şeye dalmayın.
da
Kaç oldu? Oldu.
Kesmiştir onu.
Kesmemiştir.
İyi, on iki dakika oldu.
Tamam. Arkadaşlar biz denedik, gördük ve e, tuz konmaması gerektiğini, şeker konması gerektiğini öğrendik.
Yaptık. Ay.
E, sizler de öyle yapın. Mutlaka öyle yapın. Şeker koyun ki e, şey olsun ve ben şekerini çok az koyduğum için benimki hatalı oldu. Şimdi inşallah düzelir.
Kim o telefon?
Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Dostçuk.